Fatma, Demirhan nerede ya?
Uyudu, yatırdım aşağı odaya.
Hı, iyi.
Canım bir dakika, bir, bir dakika bir çekmesen. Dur. Şöyle geçsin bir. Olmadı ya. Sen gel tekrar böyle böyle olmaz çünkü bu.
Safo ne yapıyorsun sen ya? Kolundan tuttun bir sağa bir sola çekiştirip duruyorsun beni.
Yenge ne oluyor?
Şimdi güneş ışınları buradan çok dik olaraktan geliyor ya. Bu şekil geldiğinden dolayı böyle gıdılı falan çıkıyorum. Yanaklarım sarkık çıkıyor. Olduğumdan daha yaşlı görünmek istemiyorum ondan dolayı.
Ay Safiye abla, güneş ışığından değildir o. Malzeme neyse onu çekiyor işte. Kabullen sen de bunu.
Pembe. Safiye abla, bence ışıl ışıl gözüküyorsun. Çok güzelsin.
Ya bugün hepimiz öyleyiz ya.
Ya yengeciğim olmadı. Fotoğrafçı abiden rica ederiz. İşte rötuş mötuş birkaç gün uğraşırsa bir şeye benzer herhalde. <laughs> Ama pembişimle benim böyle şeylere ihtiyacımız yok. Neden? Genciz, güzeliz, fişek gibiyiz.
Genç değil. Siz karı koca ikiniz de çocuk gibisiniz. Vallahi Metin bile sizden daha olgun.
Sağ ol babacığım.
Hadi hadi hep beraber gülümsüyoruz.
Mavi, biraz benim kucağıma versene.
Al bakalım babası.
Babasının bir tanesi.
Harika, gülümseyin lütfen. Cemal Bey, siz de somurtmuyorsunuz.
Üf, evet, hakikaten Cemal ya. Dünya gibi bakmasana adama, gülümse.
Baba o ne ya? Pirana gibi çıkardın dişlerini. Azıcık doğal olsana.
<laughs> Pirana dedi ya.
Ne gülüyorsun lan? Sen de saçını danaya yalatmışsın gibi taramışsın.
Anne dedim sana böyle yapmam diye.
Sakın dur, dokunma. Cemal, oğluma karışma.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şu musibete bak hele ya. Kendini bizim aile tablomuzun içine koydu ya karıya. Vallahi billahi.
Ay şu hareketlerine bakar mısın ya? Sanki kırk yıllık konak hanımı. Refika çakması.
Ee, anı nerede Refika? Ne alakası var?
Çakma.
Allah rahmet etsin ya.
Amin.
Fotoğrafçı bey, e, beni de alabiliyoruz değil mi karıyı he?
Alıyorum tabii, merak etmeyin. Şahane fotoğraflarınız oldu.
Ali, bir de konağın önünde mi çekilsek acaba?
Vallahi iyi fikir baba. Hadi inelim o zaman.
Ay neyi düşündün Fazıl Bey? Tabii tabii. Konağımız da çıksın değil mi fotoğrafta? Hadi.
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 Evet, harika. Gülümseyin lütfen.
Annem, bak bakalım.
Evet, çok güzel. Biraz daha gülümseyelim lütfen. Evet, çok güzel.
Lan deminden beri pişmiş kelle gibi sırtarıp duruyor ya. Ay yeter. Vallahi yanaklarım, çenelerim ağrıdı ha. Damadım. Daha ne kadar sürecek ya bu?
Az kaldı Hasibe anne. Şimdi bol bol çektirelim. Sonra aralarından güzellerini seçeriz.
Hmm.
Bu pozlardan bize de verilecek değil mi Ali?
Tabii tabii hepinize yaptıracağım.
Ya ben niye en önde kabak gibi duruyorum ya?
Oğlum boy sırasına göre dizildik işte ya. Hem sen ailenin en önemli üyesisin. Daha ne istiyorsun?
Ya hatırlıyorsunuz mu ya? Bir ara ressamın birine resim çizdirmiştik. Böyle elimizde meyveler falan. <laughs>
Ya hatırlamaz mıyız ya? Dünyanın en komik şeyiydi o.
Ay evet ya. Adam resmen seni elmayla çizmişti İsmet.
Ee, ben de hatırlıyorum, sormayın, resmen skandaldı.
Ya niye beğenmiyorsunuz ki? Ben çok beğeniyorum o resmi. Odamın duvarında duruyor. Her sabah kalktığımda bakıyorum moralmanlarım düzeliyor.
Ulan o süne zararlısı İlyas'ın başının altından çıktıydı değil mi o resim şeysi? Ulan bileğen de para töktüydük ha o tabloya.
<laughs> Abi ressamla pazarlık yapmıştın ya. Malzemeyi ben alayım, <laughs> resmi kaça çizersin. Adam şok olmuştu. <laughs>
Zaten ben hala şaşırıyorum. Babam nasıl oldu da ben size bu fotoğrafı cep telefonuyla çekerim demedi.
Bak.
Demediğini nereden biliyorsun kızım? Bir şansını denedi ama ben engel oldum.
Lütfen bozmadan poz verirsek.
Aa, adam haklı ya. Amma konuştunuz, çekemiyor. Vır vır vır. Ay.
Aa.
Aa.